Merhaba sevgili dostlarım. Sosyal medyada şu sıralar çok revaçta olan bazı haberler geziyor. 10 yıl satamama ve %40 yerlilik oranının iptal edileceği yönünde haberler görüyorum. Bu haberleri görenler bizlere de sosyal medya hesaplarımız üzerinden soruyorlar. Bazı siyasi partiler ve milletvekillerinin öncülüğünde iptal davaları açıldı. Şimdi bazı arkadaşlar bu yeni düzenleme iptal mi olacak, Anayasa Mahkemesi bu yeni düzenlemeyi iptal mi edecek diye ısrarla soruyorlar. Merak eden arkadaşlara şunu söyleyeyim. Kesinlikle 10 yıl satamama ve %40 yerlilik şartı düzenlemesi iptal edilmeyecek veya revize edilmeyecek. Yasa olduğu gibi kalacak. En azından önümüzdeki 2 sene değişmeyeceği kesin. Çünkü bu düzenlemeyi çıkaranlar bunu belirtiyorlar. Milletvekilleri ve maliyeden aldığımız geri dönüşler böyle. Bundan dolayı bu yasa iptal edilecek, istediğimiz araçları yine alabileceğiz diye beklentilere kapılmayın arkadaşlar. Burada engelli bireyler için olumlu olabilecek aslında tek durum var. Türkiye'de üretim yapan markaların ÖTV muafiyetli satışlar için yerlilik oranını yükseltmeleri hem engelli bireyler için hem de kendi satışları için çok iyi olacaktır. Renault Duster'da bunu yapabileceğini, birkaç markada birkaç modelinde yerlilik oranlarını %40'ın üstüne çıkarabileceklerini belirttiler. ÖTV muafiyetli otomobil alımında bizim için şimdilik en olası, en olumlu gelişme bu olabilir. Mecliste Serkan ve Lokman Beylerle görüştüm. Kendilerine de ÖTV muafiyetli otomobil konusunda çok sorular geldiğini ve yaptıkları görüşmelerde kararın aynen uygulanacağını belirttiler. Bireysel olarak birkaç milletvekilinin veya muhalefet partisinin davanın iptali yönünde hukuksal girişimlerinin hiçbir önemi bulunmuyor arkadaşlar. Daha önce birçok davada bunu gördük. Önemli olan yasanın çıkmaması. Çıktıktan sonra ülkemizde yapılacak hiçbir şey kalmıyor. Araç markaları bu yeni düzenlemeden sonra resmen çakıldılar. Raporu olanlar da 10 yıl satamama kuralından dolayı ve seçimlerinin az olmasından dolayı araç almaya yanaşmıyorlar. Şu an piyasa %30 gibi devasa bir küçülme yaşıyor. Bakmayın siz firmaların medyadaki maşalarını yemleyerek piyasa canlanıyor haberlerine. Kan ağlıyorlar. Zaten gece gündüz firmalardayız. Kendimiz de görüyoruz. Son düzenlemeden sonra bırakın sıfır araç satışını, kimse bayilere araç bakmaya bile gitmiyor. %1'lik, %2'lik daralma bile tehlikeli denirken satışların bu denli düşmesi onlar için kepenk indirme anlamına geliyor. Ancak tam tersi haberler yaptırarak insanları ters manyalle sıfır araç almaya itmeye çalışıyorlar. Araçların köpük olmayan gerçek fiyatlarının ÖTV muafiyetli satış fiyatlarından bile daha düşük olması gerekirken kimse bu köpük fiyatlar üzerinden kıytırık araçlara milyonlar vermek istemiyor doğal olarak.
Araç satışının düşmesinden sonra sigortacılar, kaskocular, yedek parçacılar, servisler, hatta otoyol geçişlerinde bile muazzam düşüşler yaşanıyor. Yani verilen bir kararla tüm otomobil piyasası ve yan piyasaları bitirildi. Bu durumda yapılacak tek şey markaların birleşerek 10 yıl satamama ve %40 yerlilik şartının iptal edilmesi, en azından revize edilmesi için siyasilere baskı yapmasıdır. Gittiğim her markada bu güçlerini kullanmaları gerektiğini belirtiyorum. Madem siyasiler yapılan hatayı kabul etmek istemiyorlar, en azından düzenlemeyi 6 yıl satamama ve %10 yerlilik gibi daha makul koşullara bağlasınlar. Böylece halktan çok talep geldi, biz de revizyon yaptık düzenlemede derler. Arkadaşlar, çok sorduğunuz bu soruya videolu yanıt vermek istedim. Son gelişmeler bu yönde. Sağlıcakla kalın.